Lan! Eski karımla randevum vardı. Geç kaldım. Vallahi da geç kaldım. Billahi da geç kaldım. Allah! Ne oluyor lan? Trafik daha buradan başlıyor. Geç kaldım. Hayatta yetişemem ya.
Atla helikoptere git.
Yok ya. Pilotu kovdum. Camı açıp aşağı sarkıyorum diye bağırdı. Sesini yükseltti bana. Açılın! İni!
Motora bin, trafiğe kalmazsın.
Karşıya geçmeyeceğim. Randevum bu yakada. Açılın! Açılın lan!
Lan ben motosiklet dediydim. Bunun sürat motoru da mı var lan?
Acil durum! Ahtum! Ambulansımı getirin! Boş gezen ve kalfası! Gelin lan buraya. Bak nasıl da biliyorlar kendilerini. Açın yolu. Büyük Hilmi geçecek. Açın! Açılın ulan! Açılın lan! Açılın! Büyük Hilmi geçiyor fakir asfaltınızdan. Haddinizi bilin!
Gerçekçi olsun diye doladık stetoskopu boynumuza, giydi önlükleri ama doktor adam niye ambulans kullansın ki? Şimdi kimse anlamayacak doktor oldum ya.
Ulan sen bu tipinle beyin nakli bile yapsan kimse inanmaz senin doktor olduğuna. Ameliyatınıza bu girecek deseler insanlar alternatif tıbba yönelir. Kırık çıkışçılara doluşur. Tipe bak ya. Paintle çizilmiş gibi.
Peki abi öyle olsun.
Sen var ya biri ölürken açılın ben doktorum desen insanlar önüne geçer. Elini ayağını tutar senin hastaya ilişme diye.
Abi tamam yeter anladık.
Duymadım lan, duymadım. Kızımızı ne doktorlar istedi de vermedik cümlesindeki doktor olabilirsin sen ancak. Ya da Doktor Civan'ım türküsündeki doktor. Ya da bu çim pistte koşan at var ya doktor, o olabilirsin.
La tamam yeter. Neyle gölek mi ya? Anladık tamam ben de böyleyim. Bak annem bana hamileyken ultrasonda cinsiyetime baktırmışlar.
Hmm, ne demişler?
Nasıl diye sormuş annem. Çirkin demiş doktor sadece. Kendinizi her şeye hazırlayın demiş. Düşün bak bu genelde ölümcül hastalıklarda kullanılmaz mı Hilmi abi?
Evet.
Ondan sonra orada nasıl bir korku, nasıl bir telaş, nasıl bir heyecan olduysa cinsiyetime bakmayı unutup göndermişler bizimkileri. Şaka bir yana hala da bakan olmadı ya.
Ee, cinsiyetin belli değil mi senin hala?
Baksır gibi gizledim bekaretimi paylaştım seninle.
Baksır mı? Ne yapayım ben senin baksırını ya?
Ey ey, anlayana sivrisinek saz, anlamayana sazı soksan az. Artık diyorum bir abilik yaparsın. Heh? Ne dedin?
Nereni gösteriyorsun lan sen? Muhabbet cellalı mıyım lan ben? Hı? Muhabbet cellalı mıyım? Köpek! Aa! Şerif abi iyi misin? Ne oldu?
Süperim süper! Elektroşok var lan burada. Hem de çalışıyor ha.
En son çocukluğumda babamın aldığı tahta kamyona bu kadar sevinmiştim.
Ya Şerif abi bilmediğin şeyleri elleme ya. Biz çevirme olursa inandırıcı olsun diye arkaya oturttuk seni. Allah Allah.
Lan bir şey içtim. Kokusu kuşburnu çayına benziyor. Tadı iğrenç.
Aha, galiba üzülmedim.
Ya abi bilmediğin şeyleri niye içiyorsun? Metin'in termosu vardı. Onun içindeki çayı mı içtin yoksa? Bak içme onu ha. Yoksulların malı kıymetlidir.
Yok lan serummuş serum. Damardan alınca tadını anlamıyordum. Ama içince çok acı geldi.
Biz bu gidişle var ya bu ambulansı gerçekten hastaneye çekeceğiz. Ya adam bir rahat dur artık, rahat dur ya. Allah Allah, Allah Allah.
Ne lan bu? Üflüyorum üflüyorum ötmüyor. Isırıyorum ısırıyorum tadı tuzu yok. Yenen bir şey değil. Ne bu?
Abi hemoroid testi içindi o ya. Sen ağzına mı soktun onu?
İkinci el tıbbi malzeme satan dükkandan aldım ben onu. Ambulans dolu gözüksün diye ya. Ya niye elliyorsun her şeyi ya?
Kalbim tekledi lan. Kısmi felç geçiriyorum galiba. Ölüyorum mu ne lan? Bak ben burada uslu uslu yatıyorum. Kimseye de bundan söz etmek yok. Tamam mı?
Tamam abi tamam, yat sen yat yat.
Abi o deney tüpü kalıbı değil miydi ya?
Bozma lan bozma. Uslu dursun diye yalan attım. O ne lan? Ambulans ambulans çevirebiliyor mu? Vay anasını. Gücü gücü yetene yani. Hilmi buna çok şaşır.
Kardeş, bizimki arıza yaptı. Hastayı size nakletmemiz lazım. Kaybetmek üzereyiz.
Kardeş, hasta nakli kabul edemiyoruz. S S K geçmiyor bizde. Özel ambulansız biz. Kazığız yani. Galiba bundan da para kazanacağım Kartal. Tutma beni.
Bu nasıl ambulans lan?
Lan mı? Bir sağlık personeliyle konuşuyorsunuz. Lütfen konuşmalarınıza dikkat edin.
Hastayı kabul etmiyorsanız bir telefon konuşması yapmam lazım benim.
Kardeş, tamam tamam hastayı getirin yükleyin arkaya. Acelemiz var bizim, çabuk.
Yok, prosedür gereği sizin almanız lazım. İnsenize kardeşim.
Of, aha da tuttuk. Bilseydim inzibat arabasını getirirdim ya. En fazla bir iki tane asker kaçağı yüklerler. Zorla tank aldırtacaklar bana. Zorla! Yürüyen palet zafere gider. Askerde tankçıydım ben. K D üç yüz dokuz. Yürüyen palet zafere gider.
Ne diyelim? Allah kimsecikleri buralara düşürmesin.
Öyle de dememek lazım aslında. Ben de ileride anne olacağım zaman gelmek isterim.
İleride anne olacağım. Anne. İleride anne olacağım zaman.
Eda Duru. Eczacı. Boy bir altmış beş. Kilo elli üç nokta iki. En sevdiği yemek lahana sarması. En sevdiği film Not Defteri. En sevdiği fıkra arkadaşlar organize olalım fıkrası. Mutlu olduğu zaman giydiği açık mavi gömlek, mutsuz olduğu zaman giydiği gri gömlek. Her esnemesinin sonunda mahcup mahcup gülümsemesi. Her endişelenmesinde sol elinin işaret parmağını kemirmesi. Her öfkelendiğinde kalkan sol kaşı. Rüzgar esince uçmasa da eteklerini tutman. Yemek yerken birisi eczaneye girdiğinde utanarak beraber olsun demen. Her ağrı kesici alışımda uykunu alıyor musun diye sorman. Saçımı her kestirmemde berber enseyi düzgün almış mı diye kontrol etmem. Parfümünün eczaneyi dolduran kokusu. Sen dükkanın önünden geçerken duyduğum ayak seslerin.
Attığın her adım, aldığın her nefes, kullandığın her hece, bahşettiğin her gülümseme, döktüğün her gözyaşı, yolladığın her bakış, saçının her teli, elinin her parmağı, gözündeki bütün kirpikler, vücudundaki her hücre, dünyadaki bütün ağaçlar sana oksijen üretmek için var Eda. Bütün iltifatlar seni selamlamak için. Bütün kelimeler seni tarif etmek için. Bütün yollar belki sen yürürsün diye. Bütün pencereler belki sen açarsın diye. Bütün insanlar, bütün bitkiler, bütün denizler, bütün kıtalar, dünya, güneş, evren, her şey, hepsi her zaman senin için.
Metin. Metin! Daldın.
Maçın son kornerinde karşı kaleye koşan kaleci çaresizliğiyle geliyorum sana Eda. O kadar seçeneksizim. O kadar kaybedecek bir şeyim yok.
Metin.
Hazırsanız gidelim.
Niko ise yaptı ortayı. Sinan ve top ağlara gidiyor. Sinan top ağlara.
Önüne bak lan. Sende bir şey var Feyyza, hayırdır? Ben mi bok yedim yoksa?
Yok ya, babam.
Babaya öyle şeyler söylenmez, çok ayıp.
Hayır, yanlış anladın. Yani konu babam. Bildiğin çocuk gibi küstü adam bize. Ve ilk defa evlatları arasında ayrım yapmadı, bana da küstü.
<laughs> Bak bak. Babam bana her hafta küsüyor Feyyza. Bir keresinde bir akrabamızın annesi elden ayaktan düşmüştü. Annelerine bakıcı tutmuşlar işte. Babam bir sinirlendi. Ulan biz yere düşen ekmeği bile alır üç kere öper başımıza götürürüz. Sizin anneniz elden düşmüş. Siz kadını ne zaman öpüp başınıza koyacaksınız dedi. Bize küstü Feyyza.
Ağır konuşmuş ama ya.
Benim o zamana kadar babamdan duyduğum en afilli söz al bunu alamaz mısın? Sen ne biçim delikanlısın cümlesiydi. O da tezahürat zaten. Hiç belli etmezler ama çocuklarını sever babalar. Hayret edersin. Ben senin yerinde olsam tatlı bir özür diler. Bir de hediye yaptırır adamın gönlünü alırdım.
Sen ne kadar düşüncelisin. Yani sen öyle mi yaparsın? Babanla tartıştığın zaman barışmak için hediye mi alırsın?
Yok, evden kaçarım ben. Gel lan eve dana. Dövmeyeceğim ben seni yapana kadar dizlerim titredi diye mesaj atar dönerim eve. Ama sen bizim gibi evden kaçmazsın tabii. Sen bizim gibi misin Feyyza? Sen farklısın.
Vallahi mı lan? Farklı mıyım ben? Farklısın dedi.
O zaman ben proteini keseyim.
Vuş! Tren mi yaptınız lan?
Anne. Ha, yok ya şey. Lan. Ee, ne? Metin anlat istersen anama.
Metin, tek başına iktidara gelemedin.
Hı.
Karakuru ile koalisyon mu yaptın ha?
Anne insan evladına içinde iktidar geçen pis şaka yapar mı ya sabah sabah bir de?
Dün gece rüyamda yeşil kapı gördüm.
Anne yine mi ya?
Mendil ağacına gidiyoruz hadi.
Anacığım bak. Bunun tesisatçısı var, kahvehanesi var, icadı var. Bak, gözünü seveyim bizi İstanbul'un ta öteki ucuna götürme sabah sabah.
Hazırlan hadi gidiyoruz hadi.
Anne ya senin yüzünden on beş yaşına kadar mendili ağaçta yetişen bir şey sandım. Bir keresinde üç tane mendil alınca paketten arkadaşlar bunu ağaçtan mı topladın lan dedi. Ben de evet dedim ya.
Metin.
Estağfurullah buyur.
Sen gazoz ağacı diye bir şeyin varlığını duyduğunda bahçeye gazoz kapağı ekmiş adamsın. Bunu direkt anama mal etmeyelim istersen. Anacığım sen de bizi bugünlük affet ya. Sen ne yap biliyor musun? Bak Feyza'ya git. Onunla beraber gidin ağaca.
Dedim ben ona, benzinliği bırakamam dedi bana.
Ben o benzini bir gün bitireceğim. Dünya da rahatlayacak. Ben de. Az kaldı dur.
Bitir oğlum. Sen sağ, ben selamet.
Efendim, e, çantamı bulamıyorum.
E yenisini alırsın artık. Manyağa bak. Kaçta yakalanma.
Efendim, kullandığım termos içindeydi. E, o olmadan gelme dediniz ya. E, geleyim mi?
Yok yok gelme. Nerede çanta?
Evde değil. Getirmedim mi acaba? Yol boyu bakıyorum. Belki dükkandadır.
Ne? Yiğit'te o zaman.
Ha, yok yok. Yiğit'i bir kere gördüm. O da uzaktan. Beni görmedi bile. Aha, buldum bile.
Dramanın kuralı ihtiyar. Hikayedeki iyi adamı öldürürsen sen de ölürsün.
Ne var lan? Ne yapıyor? Manyak mı lan bu herif?
Şerif... Anne!
Metin, Metin şu annene mukayyet ol, bıraksın benim peşimi. Ben onun bildiği erkeklerden değilim.
Ya anne sen ne yapıyorsun? Bıraksana adamın peşini ya. Evine dön, çocuklarına dön.
Şerif abi bir tek sen yardım edebilirsin bana. Yanıyorum diyorum. İçim yanıyor.
Bırak peşimi kadın. Ben bıraktım o işleri, çıkarttım o gömleği, çıkarttım.
Sen ne biçim konuşuyorsun, duymuyor musun? Kadının söylediğini içim yanıyor diyor. İlgi göster biraz. Anne bu yaştan sonra erkek evlat travmaya sokulur mu? Evine dön cefakar anam, yiğit anam.
Bak, yangınlar içindeydim diyorum sana. Kafamı kaldırdım, yeşil kapıyı gördüm. Mendil ağacına geleceksin.
Ya ben carpe diem dedikçe siz hurma yem demişim gibi burnuma burnuma uzatıyorsunuz hurmaları. Yahu ben serseriyim diyorum, itim diyorum, anlatamıyor muyum? Ne işim olur lan benim mendille ağaçla?
Ya öyle saçmalık olur mu ya? Anne Allah sen inanıyor musun buna ya?
Sen karışma.
Hem benim dişçiyle randevum var. Vampir dişi taktıracağım kendime, vampir dişi.
Eda mahallenin çocuklarına ders çalıştıracağım diye gelmez. Bu dişçiye gideceğim diye gelmiyor. Çok kötü şeyler olacak. Büyük felaketler.
Ya hanım bırak, çekil ya, çekil ya.
Anne, Eda mahallenin çocuklarına ders mi çalıştıracakmış?
Sus. Evlat kurusu seni. Gözü dönesici.
Siktirin gidin lan, sabahtan beri aynı çayı içip duruyorsunuz. Bir lira veriyorsunuz, bütün gün çay için. Al gel lan onu. Git otur. Bir şey içer misiniz?
Tazele.
Kiremedir koca konak, ekleme aman aman.
Ne oluyor lan burada? Hilmi buna bir anlam veremedi. Romantizm adeta can çekişiyor. El ele tutuşmuşlar. Ekleyemedir. Koca kulak söylüyor. Diğeri de kendinden geçmiş ağlıyor. Bak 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 bak.
Hilmi göründüğü gibi. Lütfen kapıyı kapat ve çık. Mabudemle beni baş başa bırak. Ağız tadıyla bir mojito içtirmedin.
Ya siz evlenmeden önce hiç kimse uyarmadı mı sizi? Hı? Hadi onlar akrabadır ses etmez. Nikah memuru ben bu nikaha kıyamam demedi mi ya? Senin çocuk bile bile lades olmuş. Bu şapkadan o tavşan çıkar ancak.
Hilmi yapıcı oluyorsun. Kalbim kırılıyor.
Şirek ile Fiona. Biliyorum ama benim yeşil çirkin devle konuşmam lazım. Özel.
Hani bir tek ben seni öyle çağırıyordum. Özelimizi mi anlattın Hayriye?
Sana mı dedin lan Hayriye diye? Bana demiş olamaz herhalde. Büyük Hilmi'ye Hayri diyecek kadar aşk sarhoşu mu oldu bu kadın? Çok mu sezai içtin sen mabudi?
Bebeğim, mabudem. Hadi sen eve git. Ben erken geleceğim bugün.
Aha, gene mi demedi? Bir tek Hilmi mi sabırsız lan bu konuda?
Amma da tripli ha.
Anlat Hilmi.
Ben çay bahçemin peyzajı için servet harcayayım. Sahilimde yok diye karabatak getirteyim. Onlara yuva yaptırtayım. Sonra vicdansızın biri yakalayıp yesin. Kulağa nasıl geliyor acaba?
Olası gayet etli bir yaratık karabatak. Belki çirkin ama sinsi bir çekiciliği var.
Ulan her etli hayvan yenir mi lan? Karabatak bu, karabatak. Romantizmin simgesi o hayvan. Bak besin zincirinde yeri yok hayvanın yeri. Al bak, bak. Resmi yok hayvanın. Başka hayvanları bile yemiyor ama sen yemişsin.
<laughs> Allah Allah. Beni karşılaştırdığı şeylere bak. Karabatak hayvanını çiğneyebilecek diş yapısı bir tek bende var demek ki. Ya zorla insana kendini öldürtüyorsun ya. Duyan da ukala bir şey zannedecek beni. Hem senin Zelüş de az kanat kıvırmadı ha. Zelüş'e de kız.
Yemişsin lan zelişi. Nasıl kızayım? Allah'ım ya. Anam. Bir de isim mi koydun hayvana? Üstelik daha önce gidip fotoğraflarını çekmişsin. Güvenlik kamerasında iğrenç görüntülerim var. İzledim. Kiralık bir katil gibi keşif yapmışsın. Avını tanımışsın. Pusu kurmuşsun. Lan Sezai, denizde yüzen bir hayvanı nasıl yakaladın ya?
Senin Zelüş suya daldı. Ben de arkasından suya daldım. Giderken böyle boynundan yakaladım hayvanı.
Düşünsene, karabataksın, suya dalmışsın, gidiyorsun, arkana bir dönüyorsun. Sezai hayvan. Hayvan ne şaşırmıştır ya. Ulan bu adam beni niye kovalıyor diye düşünmüştür. Düşmanı yok çünkü hayvanın. Hiç av olmamış ki kaçma duygusu yok hayvanda.
Tamam Hilmi tamam uzatma. Yeter. Bir daha yemeyiz karabatağını.
Ya dünyada bu cümleyi kuran ilk insan evladısın. Daha önce gerek olmadı çünkü. Ya denizin barış simgesi o hayvan. Şimdi olimpiyat meşalesini yemekten, Hiroşima barış anıtını yemekten ne farkı var? Allah'ım ne kadar normal bir şeymiş gibi söylüyorsun ya. İnanamıyorum, inanamıyorum. Adam normal bir şeymiş gibi karabatağı yedim diyor ya. Allah Allah.
Tadı aynı tavuk tadı.
Bak şimdi bak. Besin zincirine karabatağı da ekleteceğim. Bir üstüne de senin resmini ekleteceğim. Bu hayvanın düşmanı bu hayvan diyeceğim. Milli eğitime de dağıttıracağım. Uğraşacağım, pes etmeyeceğim. Hazmedemiyorum, hazmedemiyorum. Anam, hem karayım hem etliyim. Benim de boynumu koparıp yemeden ben gideyim. Hilmi senden tırstı. Et o mu?
Allah Allah. Durduk yere iştahımı açtı ya. Üsküdar sahiline mi insem ben acaba?
seksen, dede seksen bir, seksen City. Telefonun çalıyor kız. Nerede kalmıştım ben ya? Aklımdaki en son neydi? altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir.
Metin, Metin. İki dakika gel lan.
İşim var işim. elli altı. Reyona giren müşterileri sayıyorum. elli yedi. Doğru saymam lazım. doksan sekiz,
Lan yardımın lazım oğlum. Gelsene lan.
doksan beş.
Abi şimdi bak bunların büyüklerini yeşil, ortancalarını sarı, küçüklerini de mavi etiketlerinden işaretli diyorlar. Ne yapacağız?
Niye?
Ne bileyim, demek ki müşteri o zaman daha rahat ayırt ediyor boylarını.
Allah Allah. Tavuğun boyutunu da mı etikete bağladık ya? Medeniyet o kadar gelişti mi abi?
Ben mi yanlış görüyorum? Oğlum bunların hepsi aynı değil mi lan?
Ya abi bunu tavuklar içinde söyleyince ırkçılık sayılıyor mu? Yoksa...
Serbestçe söyleyebiliyor muyuz? Ben bunu tartayım ya.
Bak bir şeyi isimlendirirken başına ekstradan güzel bir sıfat ekliyorsan ondan bir korkacaksın abicim. Misal huzur evi. Ulan içinde huzur olan yer zaten senin için evdir. Ekstradan niye huzur ekliyorsun? Bak huzur eklemiş var bir sıkıntı. Korkacaksın.
Senin sigortaların attı tabii değil mi?
Misal fantezi müzik. Ulan fantezi müziğin içinde ben ne fantastik bir şey duydum ne de gördüm. Bak ekstradan fantastik eklemiş ya. Orada bir ters oluk var, korkacaksın.
Ne diyorsun lan?
Marketin süperim olur amına koyayım diyorum abi ya. Burası insanların günde on bir saat aralıksız çalıştığı bir de askeri ücrete çalıştığı bir cehennem.
Ben tavuk alacaktım.
Abla kusura bakma gari. Senin yanında da sövek oduk. Ben sana bu tavuğun en büyüğünü veriyorum bak. Battal boy müessesemizin ikramı. İki dakikada bekle. Kimse yok deme lan. Bak Nazilli'den çok güzel kırma zeytin gönderdi Sadiye ablam. Sana bundan dahası veremem. E dinele mu gari? Bankoyu kapatıp duruyorsun hadi. Oo.
Sen müessesemizin ikramıdır mı dedin lan?
Ya bir şey yapma. O kasaya geçerken... Ya alırlar o tavuğu elinden ya. Fikret diye bir herif var orada. Bırakır mı o tavuğu? Seyirciler hazır mıyız?